Muhammed ve Mekke Medine yalanı. Üçüncü videom Kur'an'dan anlatmaya devam. Mekke yerleşim, Medine şehir anlamlarına gelen kelimeler. Hikayede Mekke Medine'de Muhammed adında bir Resul varmış diyorlar. Allah bir Resul seçtiğinde seçtiği Resulü nereye ve kimlere göndereceğini kitaplarında yazar. Örneğin Salih'i Semud'a, Hud'u Ad kavmine, Lut'u Hicr, Eyket'e. Hicr ve Eyket Tevrat ve İncil'de Sodom ve Gomorra olarak geçer. Ve Şuayb'ı Medyen'e gönderdik der. Yani hangi Resulü kimlere ve hangi bölgeye gönderdiğini yazar. Hadi milyonlarca din adamımızın içerisinden bir kişi Muhammed'in Mekke Medine'ye gönderildiğini kitaptan göstersin. Ancak kurnazca yalanlar. Kur'an'da Kasas suresi 45. ayette Muhammed yani İsa Mesih'in gerçek Resul'ün Medyen'e gönderileceği yazıyor. Başka kim vardı Medyen'de? Şuayb peygamber vardı. Musa Firavun'dan kaçtığında Şuayb peygamberin yanına Medyen'e kaçıyor. Şuayb Tevrat'ta Musa'nın kayınbabası Kayin Yitro olarak geçiyor. Şimdi Şuayb peygamber Mekke Medine'de mi peygamberlik yaptı? Ya da Musa Firavun'dan kaçtığında Mekke Medine'ye mi kaçtı? Elbette hayır. Bu çok saçma ve yalan olur. Kur'an'da Medine 17 kez geçer. 15 tanesini şehir anlamında çevirirler. Ve iki tanesini çevirmeden olduğu gibi yazarlar. Arapça bilen birisi bu 17 kelimenin hepsini aynı şekilde okur. Ancak Arapça bilmeyenler bazısını şehir, bazısını Medine olarak okur. Böylece Arapça bilmeyenlerin zihninde Medine özel isim algısı oluşur. Ve böylece din adamlarının istediği şekilde düşünmüş olursun. Mekke ve Mekke türevleri birçok yerde geçer. Ve yerleşim anlamına gelen Mekke içinde aynı şeyi yaparlar. Hikayede Mekke Medine'de Arap bir Resul ve Kabe varmış ama Kur'an'da yokmuş ne yazık ki. Hikayeleri ve tarihteki yalanları bırakın. Allah'ın kitaplarına bakın. Kitaplarda yazan gerçek, Muhammed'in İsa Mesih'in ismi olduğu, Tevrat ve İncil'de Yahuda'nın Beytlehem kenti, Kur'an'da ise Medyen'e gönderileceği yazıyor. İyiliklerle kalın.